Brunei hakkında aklınızı başınızdan alacak on beş gerçek. Dünyanın en eşsiz zıtlıklar diyarı. Numara on beş. Brunei, bir anayasal monarşi. Borneo adasında yer alan küçük ama dikkat çekici bir ülke olan Brunei, Brunei, Güneydoğu Asya'nın en zengin ve en istikrarlı ülkelerinden biri olarak öne çıkıyor. beş bin yedi yüz altmış beş kilometre karelik bir alanı kaplayan ve yaklaşık dört yüz kırk bin kişiye ev sahipliği yapan ülke, Malezya ve Güney Çin Denizi ile çevrili. Brunei, yemyeşil yağmur ormanları, zengin ekosistemleri ve el değmemiş doğal güzellikleriyle ünlü. Bir anayasal monarşi olarak Brunei, hem devlet başkanı hem de hükümet başkanı olan Sultan Hassan al-Bolkiah tarafından yönetiliyor. Zengin petrol ve doğal gaz kaynakları sayesinde ülke son derece yüksek bir yaşam standardına sahip. Tropikal iklim, yıl boyunca sürekli sıcak ve nem getiriyor. Bu nedenle hem yerel halk hem de ziyaretçiler için uyum sağlamak önemli. Küçük boyutuna rağmen Brunei, modernleşmeyi güçlü doğa koruma ve sürdürülebilir kalkınma taahhütleriyle dengeleyerek zengin bir kültürel kimliğini koruyor. Derin köklü geleneklerin modern yaşamla uyum içinde varlığını sürdürdüğü Güneydoğu Asya'daki nadir ülkelerden biri olmayı başarıyor. Numara on dört çarpıcı bir ilk izlenim. Brunei'deki sükunet. Brunei'ye vardığınızda fark edeceğiniz ilk şeylerden biri, sizi saran olağanüstü bir dinginliktir. Bu İslam ülkesinde barlar ya da gece kulüpleri bulunmaz ve alkol yasaktır. Ancak eğlence tesisleri dünya standartlarında olup, turistlerden çok yerel halk için tasarlanmıştır. Ziyaretçiler kabul edildiğinde bile amaç kar değil, ulusal gururu paylaşmaktır. Brunei'de lüks farklı bir şekilde yansıyor. Gökdelenler yerine görkem altın kubbelerle taçlanmış ihtişamlı camiler ve saraylarda parlıyor ve masalsı bir atmosfer yaratıyor. İç kısımlarda yüzeyler saf altınla parıldıyor. Bu, ülkenin devasa petrol zenginliğinin adeta bir yansıması. Yerel halk çoğu zaman Brunei'nin sadece altın ve petrolle ayakta durduğunu esprili bir şekilde söyler. Bu zenginlik doğrudan vatandaşlara yansıyor. Konut, eğitim ve sağlık tamamen ücretsiz. Yurt dışında eğitim gören veya tedavi olanlara cömert destek veriliyor. Ödenecek bir ücret varsa bile sembolik, hizmet başına yaklaşık bir Amerikan doları civarında. Böyle ayrıcalıklar sunan başka bir ülke aklınıza geliyor mu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Brunei ayrıca dünyanın en yüksek araç sahipliği oranlarından birine sahip, kişi başına yaklaşık iki araba. Araçlardan vergi alınmadığı için ortalama fiyat yalnızca sekiz bin Amerikan doları civarında. Yakıt ise inanılmaz derecede ucuz, litre başına sadece sıfır virgül kırk beş Brunei doları. Bu, bir Brunei dolarına satılan su şişesinden bile ucuz. Taksiler nadiren bulunur çünkü çoğu kişi kendi aracını kullanmayı tercih eder. Birkaç otobüs daha çok yabancı işçilere hizmet verir.
Taksiye ihtiyacınız olursa en az bir saat önceden ve gidiş dönüş olarak rezervasyon yaptırmanız gerekir. Sokakta el kaldırıp taksi çevirmek neredeyse imkansızdır. Numara on üç. Brunei Sultanı. on beş Temmuz bin dokuz yüz kırk altı doğumlu Sultan Hassan al-Bolkiah, dünyanın en tanınmış liderlerinden biridir. bin dokuz yüz altmış yedide henüz yirmi bir yaşındayken babasının yerine tahta çıkarak Brunei'yi yönetmeye başladı ve elli yılı aşkın süredir iktidardadır. Onun liderliğinde Brunei, devasa petrol ve doğalgaz rezervleri sayesinde dünyanın en zengin ülkelerinden biri haline geldi. Sultan olmanın yanı sıra Hassan al-Bolkiah, Başbakan, Savunma Bakanı, Maliye Bakanı ve Dışişleri Bakanı unvanlarını da taşıyor. Yani olağanüstü yetkiler kendi elinde toplanmış durumda. Malezya'da doğmasına rağmen bugün dünyanın en zengin bireyleri ve monarkları arasında yer alıyor. Krallığı, Güneydoğu Asya'nın en sürdürülebilir ekonomilerinden birine sahip. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde serveti yaklaşık otuz milyar Amerikan doları olarak tahmin ediliyordu. Hem nüfuzu hem de ihtişamı ile ünlü olan Sultan, Brunei halkına vergisiz bir yaşam sağlıyor. Okul harcı yok, ömür boyu kullanılacak evler yalnızca bir Amerikan dolarına veriliyor. Üstelik bu miktar birkaç yıl içinde iade ediliyor. Resmi ikametgahı olan İstana Nurul İman Sarayı, iki yüz bin metrekarelik alanıyla Guinness Dünya Rekoru'na göre dünyanın en büyük konut sarayıdır. Sarayda bin yedi yüz seksen sekiz oda, iki yüz elli yedi banyo, beş yüzme havuzu, görkemli bir ziyafet salonu ve kendi camisinin yanı sıra altın ve lüks malzemelerle süslenmiş ihtişamlı bir tasarım bulunuyor. Brunei Nehri kıyısında görkemle yükseliyor. Sultanın lüks arabalara olan efsanevi bir tutkusu da var. Kraliyet garajında Rolls-Royce, Ferrari, McLaren F bir ve Dauer Porsche dokuz yüz altmış iki L M gibi en seçkin modellerin bulunduğu yaklaşık yedi bin süper araba barınıyor. Tüm koleksiyonunun değeri beş milyar Amerikan dolarını aşıyor ve sürekli büyümeye devam ediyor. Numara on iki. Brunei'deki sıra dışı kurallar. Huzuruyla ünlü Brunei, aynı zamanda ziyaretçileri eşsiz kültürel kurallarıyla da etkiler. Bu İslami ülkede sade giyinmek sadece bir tavsiye değil, aynı zamanda saygının bir göstergesidir. Erkeklerin uzun pantolon giymesi gerekirken, kadınların kısa eteklerden kaçınması beklenir. Camileri ziyaret eden kadınlar ise uzun siyah cübbe ve başörtüsü takmalıdır. Yerel yemeklerin tadını çıkarmak mı istiyorsunuz? Elbette ama sakın sol elinizi kullanmayın, bu kirli kabul edilir. Sağ elinizi kullanmanız nezaket göstergesidir. Fotoğraf çekmek mi istiyorsunuz? Önce mutlaka izin isteyin ve yanlış anlaşılmaları önlemek için kadınları fotoğraflamaktan kaçının. Durian veya mangostin meyvelerini seviyorsanız bunları otelin dışına bırakın. Çünkü güçlü kokuları ortak alanlarda hoş karşılanmaz.
Alkol yasaktır. Ancak Müslüman olmayanlar özel tüketim için en fazla iki şişe içki ve on iki kutu bira getirebilir. Sadece sarhoş olmaktan kaçının. Kamusal alanlarda sigara içmenin cezası ise oldukça ağırdır. Bu da Brunei'nin temizlik konusundaki hassasiyetini yansıtır. Tüm bu kurallar birer engel değil, Brunei'nin kendine özgü kültürüne açılan pencerelerdir. Onlara saygı duymak, seyahat deneyiminizi zenginleştirir. Brunei'li kadınlarla tanışma hakkında meraklı mısınız? Yorumlara dokuz rakamını yazın, deneyimlerimizi sizinle paylaşalım. Numara on bir. Kampong Ayer. Yüzen Köy. Doğu'nun Venedik'i olarak bilinen Kampong Ayer, başkent Bandar Seri Begawan'daki Brunei Nehri üzerinde yer alan tarihi bir yüzen köydür. altı yüz yılı aşkın bir geçmişe sahip olan bu köy, Brunei'nin kültürel simgelerinden biridir. Köy, kırk küçük topluluktan oluşur ve on kilometre karelik su alanı üzerinde uzanan yaklaşık kırk kilometrelik ahşap köprülerle birbirine bağlanır. Köyün en dikkat çekici özelliği, nehrin üzerinde yükselen sağlam kazıklar üzerindeki evlerdir. Toplamda dört bin iki yüzün üzerinde yapı bulunur. Bunlar arasında evler, camiler, restoranlar, dükkanlar, okullar ve hastaneler vardır. Tüm yapılar otuz altı kilometrelik yürüyüş yolları ve yirmi dokuz bin metreden fazla köprüyle birbirine bağlanır. Geleneksel görünümüne rağmen köy oldukça moderndir. Okullar, hastaneler, postaneler ve benzin istasyonları gibi temel hizmetler suyun üzerinde faaliyet gösterir. Aileler nehrin üstünde yaşar ama çoğu zaman arabaları karada park eder. Yerel halkın misafirperverliği dikkat çekicidir. Birçok evin kapısı açıktır, misafirler için çay ve atıştırmalıklarla donatılmış masalar hazır bekler. Buradaki yaşam karadaki kadar hareketlidir. Canlı ticaret ve günlük rutinler köyü sürekli dinamik kılar. Turizmin artmasıyla birlikte nehir taksileri, yani motorlu tekneler, hem yerliler hem de ziyaretçiler için ana ulaşım aracı haline gelmiştir. Kara taksileri nadir olsa da bu su taksileri sadece ulaşım değil, aynı zamanda Kampong Ayer'in eşsiz cazibesinin ayrılmaz bir parçasıdır. Numara on. Brunei'nin eğitim sistemindeki cinsiyet kuralları. Brunei'de katı cinsiyet kuralları toplumsal yaşamın her alanında olduğu gibi eğitimi de şekillendirir. Bunların en belirginlerinden biri okulların tamamen cinsiyete göre ayrılmasıdır. Erkek ve kız öğrencilerin birlikte eğitim görmesine veya etkinliklere katılmasına izin verilmez. İlkokuldan üniversiteye kadar tek cinsiyetli okullara devam ederler. Özellikle kız öğrenciler geleneksel kıyafet kurallarına uymak zorundadır. Saçlarını ve yüzlerini kapatır, yalnızca gözlerini açıkta bırakırlar. Dışarıdan bakanlar için bu sınırlayıcı görünebilir. Ancak Brunei'de bu durum geleneksel değerleri korumanın ve dini ilkelere uygun bir ortam sağlamanın bir yolu olarak görülür. Ayrı eğitim uygulamasına rağmen Brunei'nin eğitim sistemi moderndir ve ücretsizdir.
Hem kızlar hem erkekler eşit fırsatlara sahip olurken, aynı zamanda ülkenin kültürel ve dini geleneklerine saygı da korunur. dokuz numara. Brunei'de çok eşlilik kuralları, pek çok İslam ülkesinde olduğu gibi, Brunei'de de erkeklerin dört eşe kadar evlenmesine izin verilir. Ancak çok sıkı şartlarla. Öncelikle kocanın mevcut eşinin ya da eşlerinin onayını alması gerekir. İkinci olarak ise hükümete tüm eşlerine ömür boyu maddi ve duygusal açıdan eşit şekilde bakabileceğini garanti etmelidir. Eşlerine adil biçimde davranmaması durumunda ise yirmi yıla kadar hapis cezası alabilmektedir. Peki adil olmak ne anlama geliyor? Brunei'li blog yazarı Harnon'a göre her şey eşit şekilde paylaşılmalıdır. Kıyafet alışverişinden yatak odalarına, hatta arabalara kadar. Eğer bir eş lüks, donanımlı bir eve kavuşursa, koca derhal diğer eşlerine de aynı imkanı sunmak zorundadır. Bir eş yeni bir araba istediğinde ise kocanın diğer eşlerle istişare etmeden bu kararı alması mümkün değildir. Bu sıkı kurallar ile beraber ciddi mali ve duygusal sorumluluklar göz önünde bulundurulduğunda, Brunei'li erkeklerin çoğu yasal olarak izin verilmesine rağmen birden fazla evlilik yapmayı tercih etmez. Bunun yanı sıra Brunei'de kadınlar da yüksek öğretim, kamu hizmeti ve iş dünyasında erkeklerle neredeyse eşit imkanlardan faydalanarak toplumsal hayatta güçlü bir konum elde ederler. sekiz numara. Brunei'de sosyal gelenekler ve adetler. Bir İslam ülkesi olan Brunei, dini ve kültürel geleneklerine sıkı sıkıya bağlıdır ve bu bağlılık sosyal normlarda açıkça görülür. Örneğin, karşı cinsten kişiler arasında el sıkışmaktan kaçınılır. Aile dışı kişiler arasında fiziksel teması hoş görmeyen İslami öğretinin etkisiyle selamlaşma genellikle hafif bir eğilme ya da elin göğüs üzerine konulmasıyla yapılır. Bu, saygılı ve zarif bir jest olarak kabul edilir. Kadınların da halk arasında sıcak ve nemli iklime rağmen mütevazı giyinmeleri beklenir. Kolsuz bluzlar ya da kısa kıyafetler yasaktır. Geleneksel uzun giysiler olan baju kurung, rahatlıkla kültürel beklentiyi dengeleyerek yaygın şekilde tercih edilir. Bazı kırsal bölgelerde evli kadınların kalabalık ortamlarda yüzlerini peçeyle örtmeleri gerekir. Bu gelenek şehirlerde daha az yaygın olsa da kırsalda hala güçlü şekilde sürdürülmektedir. Bu alışkanlıklar yalnızca Brunei'nin dini bağlılığını yansıtmakla kalmaz, aynı zamanda ülkenin özgün kültürel kimliğinin canlı bir parçasını oluşturur. yedi numara. Brunei'nin katı çevre koruma yasaları.
Brunei, Güneydoğu Asya'nın en sıkı çevre koruma politikalarına sahip ülkelerinden biri olarak tertemiz, yemyeşil doğasıyla ünlüdür. Hükümet hem çevre kirliliğiyle mücadele etmek hem de ülkenin doğal güzelliklerini ve halkın yaşam kalitesini korumak için sıkı düzenlemeler uygular. Brunei yasalarına göre yere çöp atmak, ağaç kesmek, çiçek koparmak ya da dal kırmak gibi eylemler suç sayılır ve suçun niteliğine göre dört bin Brunei doları para cezasına veya iki yıla kadar hapis cezasına yol açabilir. Bu tedbirler sadece cezalandırma amacı taşımaz, aynı zamanda halkın doğayı koruma bilincini geliştirmeyi hedefler. Brunei'liler doğaya sahip çıkma konusunda büyük bir gurur duyar ve bu kurallara sıkı şekilde uyarlar. Böylece ülkenin büyüleyici, el değmemiş manzaraları korunur. Turistlerin de bu kurallara dikkat etmesi beklenir. Gelişigüzel davranmak yeterli değildir. Sorumluluk bilinciyle hareket etmek Brunei'nin doğal cazibesini korumak için şarttır. Çevreye olan bu güçlü bağlılık ve sıkı yasa uygulamaları sayesinde Brunei, Güneydoğu Asya'da çevre korumanın öncülerinden biri olarak öne çıkar. Numara altı. Nadir burunlu maymun. Brunei'nin el değmemiş yağmur ormanları ve zengin ekosistemleri, özellikle erkeklerde belirgin olan büyük ve dikkat çekici burnuyla kolayca tanınan ikonik burunlu maymuna, yani Nasalis larvatus'a ev sahipliği yapar. Bu alışılmadık özellik, onu dünyanın en ayırt edici ve eşsiz hayvanlarından biri haline getirir. Görünüşünün ötesinde, burunlu maymun nadir ve nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir türdür. Bunun başlıca nedeni yaşam alanlarının kaybı ve çevresel bozulmadır. Bu maymunlar Brunei'nin mangrov ormanlarında, nehir kıyılarında ve tropikal yağmur ormanlarında, özellikle de gerçek bir koruma merkezi olan Ulu Temburong Milli Parkı'nda yaşamlarını sürdürür. Burunlu maymun, mangrov ormanlarının gelişmesine katkıda bulunarak ekolojik dengenin korunmasında çok önemli bir rol oynar. Onları korumak için Brunei hem türü hem de yaşam alanlarını güvence altına alan katı doğa koruma politikaları uygulamaktadır. Doğada bu maymunları görmek, ziyaretçiler için nadir bir ayrıcalıktır ve Brunei'nin yaban hayatını korumaya ve ekoturizmi desteklemeye olan bağlılığını gözler önüne serer. Numara beş. Bandar Seri Begawan. Büyüleyici başkent Brunei'nin başkenti Bandar Seri Begawan, geleneğin modernlikle buluştuğu küçük ama büyüleyici bir şehirdir. Kuzey enlemi dört derece elli beş dakika ve doğu boylamı yüz on dört derece elli beş dakikada konumlanan bu şehir, temizliği, huzuru ve dingin atmosferiyle hem yerel halkı hem de ziyaretçileri karşılayan nadir bir uyum sunar.
Şehir, Brunei'nin idari, kültürel ve ekonomik merkezi olmasının yanı sıra köklü kraliyet ve tarihi değerlerini de korumaktadır. Adının da özel bir anlamı vardır. Bandar, Malayca'da şehir demektir. Seri Begawan ise Sultan Hassan al-Bolkiah'ın babasının kraliyet unvanıdır. Şehrin dikkat çeken yapıları arasında görkemli Sultan Omar Ali Saifuddien Camii, Malay Teknoloji Müzesi, Brunei Tarih Merkezi ve dünyanın en büyük konut sarayı olan Sultan'ın ikametgahı Istana Nurul İman yer alır. Kraliyet ihtişamının ötesinde Bandar Seri Begawan ahşap işçiliği, el sanatları ve geleneksel dokumalarıyla da öne çıkar. Şehrin kalbinde yer alan Kampong Ayer, dünyanın en eski su köyüdür ve sık sık Doğu'nun Venedik'i olarak anılır. Brunei Nehri boyunca sunduğu manzaralar bu sakin başkente daha da fazla cazibe katar. Numara dört. Brunei'de turistik yerler. Brunei yalnızca zenginliği ve kendine özgü İslami kültürüyle değil, aynı zamanda hem ailelere hem de uluslararası gezginlere hitap eden cazip turistik yerleriyle de tanınır. Bunlardan biri ülkenin en büyük eğlence parkı olan Jerudong Park Playground'dur. Modern eğlence araçları, geniş açık alanları ve çocuklar için güvenli bölümleriyle aileler için ideal bir mekandır. Yetişkinler için heyecan verici oyuncaklar, küçükler için ise eğlenceli aktiviteler sunar. Doğayı sevenler, Pantai Seri Kenangan ya da Seri Kenangan plajını kaçırmamalıdır. Burası göz alıcı manzaraları, beyaz kumları ve kristal berraklığındaki sularıyla ünlüdür. Gün batımını izlemek ya da günlük hayatın koşuşturmasından uzaklaşıp dinlenmek için mükemmel bir noktadır. Kültürel açıdan ise dünyanın en büyük kraliyet sarayı olan Istana Nurul İman önemli bir simgedir. Bu görkemli konut Hari Raya Aidilfitri Festivali sırasında halka açılır ve ziyaretçilere sarayın büyüleyici iç mekanlarını görme ve Brunei'nin kraliyet ihtişamını yakından deneyimleme fırsatı sunar. Numara üç. Brunei'de festivaller. Brunei, köklü kültürel gelenekleri ve rengarenk festivalleriyle dikkat çeker. En çok kutlanan bayramların başında Hari Raya Aidilfitri ve Ulusal Gün gelir. Ramazan ayının ardından düzenlenen Hari Raya Aidilfitri, orucun sona ermesini simgeler ve yılın en önemli kutlamalarından biridir. Aileler bir araya gelir, evlerini süsler, baju melayu ve baju kurung gibi geleneksel kıyafetler giyer, ketupat, rendang ve tatlı kekler gibi özel yemekler hazırlar. Kutlamaların en ilgi çekici yönlerinden biri açık ev geleneğidir. Bu gelenekte akrabalar ve dostlar birbirlerini ziyaret ederek toplumsal bağları güçlendirir. Bir diğer eşsiz özellik ise Kraliyet Sarayı olan Istana Nurul İman'ın halka açılmasıdır. Bu, kraliyet ailesiyle tanışmak ve sarayın görkemini yakından görmek için nadir bir fırsattır.
Ulusal gün ise her yıl yirmi üç Şubat'ta kutlanır ve Brunei'nin bağımsızlığını ve başarılarını simgeler. Gün boyunca ordu, öğrenciler ve yerel grupların katıldığı görkemli geçit törenleri yapılır. Renkli gösteriler ve göz kamaştırıcı havai fişekler ise ülke genelinde milli gurur ve birlik duygusunu doruğa çıkarır. Numara iki. Brunei mutfağı, gelenekten bir tat. Brunei mutfağı, ülkenin kültürü ve gelenekleriyle derinden iç içedir. Ambuyat, nasi katok ve rendang gibi özgün yemekler kendilerine has tatlar ve hikayeler taşır. Brunei'nin mutfak mirasının ruhu sayılan ambuyat, sagu palmiyesinden elde edilen sagu unundan yapılır. Sıcak suyla karıştırıldığında yapışkan ve çiğnemesi keyifli bir kıvam alır. Ambuyatı özel kılan ise yenme şeklidir. Şandas adı verilen, çubuklara benzeyen özel araçlarla bu hamur kıvamındaki yemek sarılır ve ardından tamarind ya da yerel baharatlarla yapılan ekşi ve acı bir sosa batırılır. Ambuyat yalnızca bir yemek değil, aynı zamanda bir birliktelik sembolüdür ve genellikle bayramlarda ya da aile toplantılarında servis edilir. Nasi katok ise sadeliği ve pratikliğiyle öne çıkar. Beyaz pilav, kızarmış tavuk ve acılı sambal sosundan oluşan bu yemek hem uygun fiyatı hem de lezzetiyle günlük yaşamın vazgeçilmezi haline gelmiştir. Daha lüks bir tat deneyimi için rendang öne çıkar. Hindistan cevizi sütü ve aromatik baharatlarla yavaşça pişirilen yumuşacık et genellikle özel kutlamalarda hazırlanır. Rendang, Brunei ile komşu Endonezya arasındaki kültürel bağları da gözler önüne serer. Bu üç yemek bir araya geldiğinde Brunei'nin gelenek ile modernliği uyumla buluşturan lezzetli bir portresini oluşturur. Numara bir. Brunei'de yaşam maliyeti ve vize bilgileri. Brunei, modern imkanlar ile zengin kültürel gelenekleri harmanlayan özel bir yaşam sunar ve yaşam maliyeti birçok büyük Amerikan şehrine kıyasla oldukça uygundur. Başkent Bandar Seri Begawan'da şehir merkezinde tek odalı bir dairenin kirası aylık yaklaşık dört yüz elli ile beş yüz elli Amerikan dolarıdır. Merkezin dışında ise üç yüz elli ile dört yüz elli Amerikan doları arasında değişir. İnternet, elektrik, su, çöp ve klima gibi hizmetleri kapsayan aylık faturalar genellikle yüz otuz ile yüz kırk Amerikan doları arasında tutar. Yemek seçenekleri ise oldukça çeşitlidir ve bütçe dostudur. Uygun fiyatlı bir restoranda yemek üç ile dört Amerikan doları civarındayken iki kişilik üç öğünlü bir akşam yemeği orta sınıf bir restoranda yirmi ile yirmi beş Amerikan doları tutar. Bir kişinin market harcamaları genellikle aylık iki yüz ile iki yüz otuz Amerikan doları arasında değişir. Benzinin litre fiyatı sadece otuz sekiz Amerikan senti olduğundan özel araçlar ulaşımın ana yöntemidir. Taksi sayısı azdır ve toplu taşıma sınırlıdır.
Diğer giderler arasında spor salonu üyeliği yaklaşık elli Amerikan dolarıdır. Diş hekimi ziyaretleri ise otuz ile elli Amerikan doları arasında değişir. Genel olarak tek bir kişinin yaşam masrafları aylık bin ile bin iki yüz Amerikan doları arasında olur ki bu, huzurlu ve varlıklı bir yaşam için makul bir fiyat sayılır. Vize konusuna gelince, Amerikan vatandaşları Brunei'ye doksan günden kısa kalışlar için vizesiz giriş yapabilir. Daha uzun süreli kalışlarda ise varıştan önce vize almak gerekir. Bu vizeler genellikle çalışma, eğitim ya da oturma amacıyla verilir ve davet mektubu, mali durum belgesi ya da adli sicil kaydı gibi evraklar istenir. Vize başvuru ücretleri, türüne ve süresine göre elli ile yüz elli Amerikan doları arasında değişir. Peki, siz bu kadar uygun yaşam maliyetleriyle Brunei'ye taşınmayı düşünür müydünüz? Eğer evet derseniz yoruma bir yazın, hayır derseniz sıfır yazın. İşte böylece Brunei hakkında on beş büyüleyici gerçeği birlikte keşfettik. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.